Taksiye biniyorum mesela. Tam örneği anlatmayayım şimdi.
Hı.
Alt sınıftan bir herif var, tamam mı?
Hı. Şimdi alt sınıf demek kanunen kötü bir şey değil diye düşünüyorum.
Yo yo yo. Abi sınıf diye bir şey var yani.
Bence de var.
Türkiye zaten, ona geleceğim. Herif işte yılışık bir sırıtışla şey diyor. O şey reis meis yani. Kürek bir şeyler anlatıyor, tamam mı herif?
Hı.
O küçücük aklıyla herif.
Hı.
Şunu fark ettim. Herif aslında benden nefret ediyor ya.
Evet.
Yani şey diyor bana. Hani
Küçük aklıyla dediğin için olabilir. Ya da öyle düşündüğünü bildiği için.
hayır, herif öyle bir şey demiyorum.
Ama öyle düşündüğünü biliyordur.
Yani
Evet. Senden nefret ediyor.
şunu şunu diyor aslında yani. Sen okumuşsun etmişsin ama benim adamım seni yönetecek diyor herif.
Hı. Tamam.
Abi okey. Peki şuna bakalım. Senin adamın nereye getirdi seni? Yani sen hep taksicisin oğlum. Sen hep zavallısın zaten.
Who the fuck? Hayır şimdi.
Yani ne değişti senin hayatında abi?
Dolayısıyla
Yani ona oy verenlere bakmak lazım.
abi oy verenler dediğinde hayır hayır değil, onu demiyorum.
Onlar da aslında çok iyi çocuklar.
Ama şunu da görmezlikten gelen, ben de bütün bu konularda son derece sinirliyim. Hani kendimi tutmaya çalışıyorum kaç zamandır ama 23 senedir böyle bir şemsiyenin altında yaşıyorlar. Sen diyorsun ki nasıl bu şemsiyenin altından kafanızı yana doğru çıkartıp gökyüzüne nasıl bakmazsınız diye insanları suçluyorsun ya. Bu çok kolay olmayabilir her zaman, her insan için, her coğrafyada, her zamanda, her sosyoekonomik durumda. Onu diyorum.
Okey. İlgili.
Yani dolayısıyla evet, ilgilenmiyor olmak,
Tek söylemek istediğim şey var. Execute Order 66.
yani esprilerini yapıp yapıp buradan da efekt verip gülen bir insan. Evet.
66. Kurala gelmek lazım Mustafa. 66. kural çok önemli.
Abi ona bakarsan anayasanın ilgili maddeleri de var. Bir şeye yaramıyor yani.
Sen biliyor musun anayasanın 66. maddesini?
Yani öğreniyorum sizden. Daha o chapter'a gelmediniz ama.
Anlamıyorum.
Ne?
Execute Order 66 oğlum.
Evet. Yani tamam anladık. Kes. Allah Allah.